Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zengin ve fakir oynayacak.
Mustafa yukarı bak yukarı.
Yukarıda sen yok ana.
Ben varım.
Evet, burada yukarıda o. Videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Değil mi lan?
Baba ne?
Atlasana.
Atlamayacağım, ölürüm.
Hay ölmezsin mi? Atla.
Yok şu suya atlarım o zaman. Ya Allah bismillah. Ağla. Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu?
Ya suya doğru atlayamadım ya.
Tamam. Haydi videomuza geçelim arkadaşlar. Zengin bana çapa verebilir misin?
Geliyorum bekle.
Tamam. Bekliyorum.
Bu mu çapa? Hangisi çapa ya?
Ne çapa?
Bu mu? Bu mu?
O.
Tam bir tane yaptım. Elimdeki elmaslarla yaptım bir tane.
Hadi zengin ya. Burada çalışıyorum.
Geldim ya. Bak bak. Diamond Hole.
Diamond o mu?
Diamond Hole.
Al şu diamond'ı da istemiyorum.
Neden?
Ya sonra verirsin ya. Ben çalışınca verirsin, olmaz mı?
Ben şuraya çapayı bıraktım, haberin olsun.
Hı? Tamam aldım ben.
Çapayı bıraktım.
Aldım.
Bir de 1 dolar bıraktım.
$1 mı?
He, 1 dolar. <laughs>
Aldım.
Sen evine koydun mu bu arada çapa şeylerini? <clears throat> Ben sana verdim paraları. Hadi ben eve gidiyorum. Balkondan seni izleyeceğim.
Öf.
Mustafa ben de balkondan izleyeceğim şimdi gidip de. Lan! Seni şu anda balkondan izliyorum.
Bitti bura.
Ya ben burayı çit yapacağım balkonlu ya. Bu ne ya? Çit yok mu çit? Çit yok mu?
Ana buraları toplayayım.
Nerelere hani? Ne oluyor lan? Neredesin? Allah ta uzaktaki tarlalara gitmiş. Tüh seni. Şurada bir tane tarla var. Mustafa oraya hiç gitmedi aslında. Buradan atlarsam ölürüm.
Acaba elmas şey olur mu diyeceğim ama olmaz.
Bu suya atlayacağım. Mustafa gel gel. Ben balkondan atlayıp öleceğim. Zenginlikten bıktım.
Ne diyorsun?
He gel de ölümü birlikte izleyelim sonra.
Lan saçmalama. Saçmalama, sen bana iyi davranıyorsun.
Ya Allah bismillah.
<laughs> Hayır. Olamaz, zengin öldü.
Ölmedin mi salak? Ne oluyor lan?
Hayır. <laughs> Zengin öldü.
Ne oluyor lan? Alo delirdin mi?
Hayır.
Mustafa buraya bak buraya.
Zengin.
Ben melek oldum sanki.
<laughs> Zengin.
Tövbe tövbe.
Senin sesini duyuyorum ama sen öldün.
Lan yürü git, ben buradayım var ya.
<laughs> Tövbe bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben geldim. Düştüm. Suyun üstüne düştüm. Ölemedim ya. Şakaydı o.
Sen gerçek değilsin. Sen gerçek zengin değilsin.
Ya yürü git ya. Hayır, eve girmek yok.
<laughs> Tamam tamam. Lütfen bana vurun.
Ben gerçek zenginim ya. Elimdeki eşyayı nasıl tutabilirim? Ben ruh olsam tutamam elimdeki şeyi.
Aynen. Oley ölmemişsin zengin. Yaşasın.
Ya ben suyun üstüne atladım manyak. <laughs> Suyun üstüne atladım.
Ha, öldün sandım ben de. Ama gerçi senin elmas setin var. Nasıl öleceksin sen?
He.
Evet aynen, senin elmas setin var.
Sadece bir canım acıdı o kadar. Bir canım acıdı o kadar.
Ha, şuraları kırıyorum. Toprak yapayım mı? Toprak alayım. Toprak toplasam sen bana ev yapar. Balkon yapar mısın?
Balkon balkon. <laughs> Evet yaparım.
Tamam. Şuraları alıyorum.
O zaman bir de balkon yapmak için bir de şey lazım.
Kaç tane lazım peki?
Kaç eşya lazım? Kaç fark etmez, böyle 64'lük oluyor.
Sen... Tamam da ben şunları vereyim mi zengin ya? Sen bana para ver birazcık. Al şunları geleyim. Zengin aç kapıyı, bir şey vereceğim.
Yukarı bak, yukarı. Yukarıdayım ben deli.
Zengin şunları vereceğim sana. Gel.
Geliyorum bekle, kapının önünde dur.
Ne oluyor?
Suyun içine atladı.
Oha! Oha, zengin sen misin? Zengin sen misin?
Evet benim.
Ah!
Vurma.
Ah!
Bana niye zengin diyorsun? Benim adım zengin değil.
Ya senin adın ne?
Çiçek. Atma lan, istemiyorum.
Hayır şey şuna şey tarla topladım da birazcık.
Sen sandığa koy.
Sandığa mı koyayım?
Evet. Sandığı boşuna bakmadık herhalde.
Tamam. Koydum.
Toprak koydun mu toprak?
Koy toprak.
He.
Bekle daha toplayıp geliyorum. Ben sana toprak toplasam bana para verir misin?
He?
Para verir misin?
Ben balkon yapmak için dedim.
Olsun.
Ben sana 1 dolar veririm.
Tamam, fark etmez. Yeter ki param olsun yani.
Tamam. Yeter ki paran olsun. <laughs> Ne oldu?
<laughs> İmdat! Boğuluyor. İmdat, yardım edin, ben yüzme...
Ben eve gireyim bari.
İmdat, yardım edin.
Ya ne oldu? Çık ya.
İmdat! Ölüyorum. Zengin yardım et.
Ne oluyor lan?
Ölüyorum imdat.
Tövbe bismillah. Dur şuradan atlayayım da. Ya Allah bismillah.
İmdat, yardım edin. Ölüyorum, ölüyorum. Ah.
Neredesin sen?
İmdat! Zengin yardım et.
Ölmüyor ki.
Zengin yardım et. Burada sıkıştım kaldım.
Dur lan.
İmdat. Şurayı kırıyorum.
Gel.
Ay olamaz toprak.
Manyak ya. Boşuna beni çağırttırdı ya.
Şey kusura bakma zengin. Şeyde sıkışmıştım da. Şeyi topluyordum zengin, kusura bakma. Seni de yorduk.
İyi, bir daha havuza atlama. Ben daha balkondan havuza atladım sana yetişeceğim diye ya. Manyak.
Allah kahretsin. Buraları kırdım.
Balkondan aşağı atlayıp öldüm ya.
Ölüyorum.
Ne yapıyorsun?
Buraları kırmayacağım. Şöyle kıracağım.
Ne yapıyorsun?
3
Mustafa suyun altındakilerinden de kırılabilir.
20 tane, 21, 22.
Şimdi havuza atlayacağım, ölmeyeceğim, göreceksin.
Tamam.
Ya Allah bismillah.
<laughs> Oh. Ben sana zengin diyorum çünkü öyle. Diyorum ben sana zengin demeye bayılıyorum.
Benim adım Çiçek lan. Benim adım Çiçek ya.
Olsun, ben zengin diyeceğim yani size.
Hayır, Çiçek diyeceğim.
Niye çiçek mi demem lazım?
Evet, Çiçek demen lazım. Benim ismim öyle. Bana zengin diyemezsin. Ben zenginim tamam da o kötü kızlardan biri değilim. Onların zengin kızıyım.
Tamam. Zengin. Dur. Çiçek ben buraya koydum o zaman. Şey toprak topladım. Bana yapar mısın?
Tamam alış.
Bir de bir tane şey ver bana.
Ne vereyim? Para mı?
Ya evet para.
Tamam. Yeter bu kadar belki. Yetmezse geri toplattırırım. Sana bir dolar.
Sen şunları da topladım sana.
Sana bir tane 2 dolar atıyorum valla.
Aldım.
Biri tarla için, biri de şey için.
Şunları alsan sana. Şu tarlaları alsana bir de. Şunları al sen. Boşuna toplamadım ben.
Ben gidiyorum hadi.
Tamam ben şunları
Sen balkonu yapma yap. Yardım edin lan, kaldım burada.
Yardım edeyim.
Çıktım çıktım. Yardım etmene gerek yok.
Aa, olamaz. Burayı kırdım yanlışlıkla.
Nereye kırdın?
Tamam hallettim. Çiçek benim şarjım bitiyor. Ne yapacağım?
Bilmem.
Hadi ben videoyu bitireyim.
Evine girdim bir anda.
Şimdilik arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Kapısını aç.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.